Aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Saygıdeğer Avrupa Yardım Vakfi ve işçileri. Bu kıyametli mecliste Ruha Şifa isimli su kuyusunun açılışını yapmak üzere toplanmış bulunuyoruz. İsmi ile müstesna bu kuyu yaptırırken emanetleri için vakfimize güvendiklerinden ve buradaki halkı sevindirdiklerinden ötürü işçilerimize en kalbi teşekkür, teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bu su kuyusu Bangladeş'te bulunan ve temiz su kaynağına sahip olmayan Fatikchhari isimli köyde yapılmıştır. Burada yaşayan genç, yaşlı onlarca insan kuyunun temiz suyundan faydalanacaktır. Sizlerin sayesinde bu insanlar yalnızca ibadetler, temizlik ve yaşamsal ihtiyaçlar için suya kavuşmuş olmayacak. Aynı zamanda belki Allah'ın Şafi ismi hürmetin şifa bulacaklardır. Ruha Şifa kuyusunu yaptırarak büyük bir incelik gösterdiniz. Allah sizden razı olsun ve bu amelinizi cennetiniz vesil kılsın. Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidil enbiya vel murselin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rabbena zalemna enfusena ve in lem tagfir lana ve terhamna lenekunenne minel khasirin. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Allahümme erham men rahime ummete Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Allahümme ansur men nasara ummete Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbena tekabbel minna inneke entes semiul alim ve tub aleyna inneke entet tevvabur rahim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.